Merhaba arkadaşlar. Paskal TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün fosforlu slime yapacağız. Bu bizim ilk videomuz arkadaşlar. Bunun için malzemelerimiz.
Bir tane fosforlu kalemin mürekkebi.
Biz bunu aslında ziyan oluyor diyorsunuz. Fakat benimkinin ucu çökmüştü. O yüzden kullandım.
Tutkal.
Beyaz tutkal su bazlı olması önemli.
Su, biz böyle şişe koyduk. Siz isterseniz bardağa da koyup getirebilirsiniz. Perwoll kullanıyoruz. Başka bir markada sıvı deterjan. Bir tane boş kap, bir tane de kaşık.
Ve kirlenirse diye peçetemiz var burada bu şekilde.
Peçete.
Evet, şimdi ilk olarak tutkalımızı kaba istediğimiz boyutta dökeceğiz. Biz çok büyük olsun istemiyoruz. Çok küçük de olsun istemiyoruz. Açıyoruz kapağını. Öyle de sıkabiliriz. Döküyoruz. Yeterli bence. Yeterli. Şimdi bu tutkal kadar içine su ekleyeceğiz. Bu tutkalın boyunu aşmasın. Eklediğimiz kadar ben yeterli diyeceğim. Yeterli diyeyim. Şimdi bunu homojen bir hale gelene kadar karıştıracağız arkadaşlar. Buradan güzelce hızlı hızlı karıştırıyoruz. Bu aşamada
Efe.
içine biraz fosforlu kalemimizin mürekkebini ekleyeceğiz. Sana ekleyeyim. Zaten bitmek üzereymiş kalemimde. Değerlenmiş olsun biraz da.
Yeterli. Zaten.
Şimdi bunu karıştırmaya devam edeceğiz. Zaten rengi yoğun olacaktır.
Ama biz rengi yoğun istiyor muyuz?
Yok. Şimdi birazcık kapağımıza deterjanımızdan alacağız. Arkadaşlar yeterli.
Azıcık hemen.
Hemen bir kapak kadar aldık. Şöyle bir kıvam ilk başta. Şimdi ağır ağır kıvama gelene kadar ekleyeceğiz.
Bu slime'ın olduğunu nasıl anlayacağız? Bu güzel bir soru arkadaşlar. Slime'ımız kendini toplayacak. Köşelere yapışmamaya başladığında hazırdır. Karıştıralım güzelce. Zaten karıştırdıkça kıvam alacak. Hemen dökülenleri peçetemle siliyorum. Ben peçeteyi o yüzden koydum arkadaşlar.
Şu şekilde hemen. Bu şekilde.
Evet, arkadaşım sizin için yapıyor. Ben anlatıcıyım. Bazı videolarda değiştireceğiz. Şimdi biraz daha biz bir elimize
Tutkal koymayı
arkadaşlar.
kolay.
Bizimki hazır. Biraz elimizle yoğuralım. Bakın şöyle elime de alayım siz. Kimileri, çünkü ben birkaç izlediğim videoda niye eline almıyorsun falan dendi. Çok şey bakın.
Bakın. Bakın.
Yayılıyor bekledikçe.
Bu durdukça zaten kendini toparlayacak ve sıvılığını kaybedecektir.
Evet. Sadece ilk başlarda elimizde biraz deterjana geliyor. Onu daha sonralardan suyunu süzdüreceksiniz. Zaten suyunu kaybedecek.
Ben süzdüreyim.
Biz başka bir kasenin içine hemen slime'ımızı alalım.
Bakın şu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz.
Suyunu ben bunun içine alalım derim.
Suyunu biz böyle pis bir kabın içine ya da direkt slime'ı değil de suyu şu şekilde boşaltıyoruz.
Suyu alalım. Kalan bu fazlalık.
Sonra karıştırıyoruz. Bir daha boşaltıyoruz ki suyu emdiği suyu da bıraksın. Soluğu olsa hemen bozulabilir. Bir dakika.
Şimdi arkadaşlar şöyle biz akıttık.
Akıttık. Şimdi elle karıştırıyoruz.
Ve bakın elime yapışmıyor. Güzel bir kıvamı var. Dağılmıyor. Bakın akışkan.
Bakın. Evet.
Uzuyor.
Biraz mideniz bulanacaktır. Eminim ki herkesin.
Bakar mısınız arkadaşlar, ne güzel oldu.
Alayım ben. Arkadaşlar farkındaysanız hiç yapışmıyor.
Yani gayet güzel bir slime oldu bu.
Oyun.
Şimdi bizi izlediğiniz için teşekkürler. Şuradaki abone ol butonuna tıklayarak abone olmayı ve yorumlara, yani düşüncelerinizi yorumla olarak yazmayı unutmayın.
Biraz da dolapta bırakmayı unutmayın.
Eğer bunu biraz da dolapta tutarsanız çok daha iyi bir kıvam alacaktır arkadaşlar. Beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız beğenine tıklayın. Paskal TV'den şimdilik hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.